Bu herifi de hiç sevmem.
Patladı. Mesela yani. Patladı. Yetti ulan artık.
Hıyarto.
Hepinizi severim.
Patladı.
Vay deve vay.
Bom! Yetti ulan artık.
Bu ne lan?
Benim adım Kerim.
Bu herifi de hiç sevmem.
Patladı.
Nerede bu herif?
Bom!
Ne bakıyorsun?
Bom!
Benim adım Kerim.
Patladı. Yetti ulan artık.
Hıyarto.
Döverim bak.
Vay deve vay.
Hepinizi severim.
Bu herifi de hiç sevmem.
Bom!
<laughs>
Bom! Mesela yani.
Patladı.
Döverim bak. Patladı.
Benim adım Kerim.
Mesela yani.
Patladı. Nerede bu herif?
Bom!
Hepinizi severim.
Patladı. Mesela yani.